İha! Uhu! Beyzbol zamanı. Aa! Hadi Rhinotrux, topa vurup onu geri göndermen gerekiyor. Ha? Tamam. Hadi git, hadi. Ha ha! Aa, ama nereye gidiyorsun?
Merhaba muhafızlar. Rhinotrax bugün bariz bir şekilde somurtkan. Gidip onunla konuşmalı ve sebebini öğrenmelisiniz.
Selam dostum. İyi misin? Başka bir oyun oynamak ister misin? Buldum. Frisbee oynayalım. Sen Frisbee'ye bayılırsın, değil mi Rhinotrux? Pekala, yardım et de getireyim. Wow!
Dikkatli ol Jonny. Güzel bir ekip çalışması oldu çocuklar.
Wow! Yuhuu! İha! Hey! Bu hiç hoş değil Rhinotrux. Neler oluyor sana böyle? Kabalaşmaya gerek yok.
Rhinotrax çok garip davranıyor. Normalde frisbee oynamayı çok sever.
Çok ileri gidiyor.
Belki de üzgündür Jonny. Onu tarasan iyi olabilir.
Oo. Haklısın. Sorunun ne olduğunu bulmalı ve onu daha iyi hissettirmeliyim. Selam dostum. Sana bir bakalım. Olur mu? Aa.
Herhangi bir mekanik bozukluk görmüyorum Jonny. Sıcaklığı da iyi. Boynuzu ve tekerleri de çalışıyor. Rhinotrax iyi görünüyor. Belki de mutlu muhafız dansını denesen iyi olur.
Bana yardım et Torch. Ha ha!
<laughs> Bugün seni memnun etmek çok zor. Belki de plajdan sıkıldın. Nehirde oynamak ister misin? Kırabileceğin dev kayalar vardır orada. Wow! Ha? Eğlenmene bak. Wow! Oo, anladım. Bu sabah kahvaltı yaptın mı Rhinotrux? Hiha! O yüzden bu kadar huysuzsun.
Taşlar yerine şimdi oturdu. <laughs> Aslına bakarsan Jonny, bugün çok hareketli bir sabah geçirdiğin için kendin bile kahvaltı yapmadın. Hep birlikte büyük bir kahvaltı yapmalısınız.
Tada! Ahaha! İhaha! İha! Oo!
Hoşça kalın muhafızlar. Kahvaltınızın tadını çıkarın. Kahvaltı günün en önemli öğünüdür.
Evet. <laughs> Sanırım hepimiz artık hazırız. Değil mi Torch?
Merhaba Jonny, merhaba Torch. Wow, anlaşılan siz ikiniz küçük bir parti veriyorsunuz.
Evet, tüm animakarlar geliyor.
Eminim ki mekanda yaptığın şeylere bayılacaklar Jonny.
Bu çok eğlenceli olacak.
Bak Jonny, sanırım ilk davetlin geliyor.
<laughs>
Bu Demolizard.
Merhabalar. Fakat dur biraz.
Oh, sanırım Demolizard Trekodil'le bataklıkta oynamaya gitti. Baştan aşağı çamur olmuş.
Eyvah, etrafı berbat edecek. Hey dostum, lütfen dikkat. Hayır, hayır, hayır. Gerçekten mi dostum? Ne yaptığına bir bak. Ama bu pek hoş değil.
Jonny, bence diğerleri gelmeden önce bu pisliği temizlemelisin.
Fakat her şey hazırdı.
Hadi Jonny. Eminim Demolizard bilerek yapmamıştır. Ve sen de biliyorsun ki muhafızların görevi hiç bitmez.
Haklısın. Az önce sadece birazcık heyecanlandık. Değil mi dostum?
Pekala, her şey sırayla. Önce seni temizleyelim. Arkadaşım olduğun için güzel bir banyo yapmalısın. <laughs> Oh, hadi ama.
Anlaşılan bugün Demolizard'ın yapmak istediği tek şey oynamak.
Fakat benim buna hiç vaktim yok. Torch, ne yapacağını biliyor musun? Hadi yakalayalım onu. Burada, hayır burada. İşte. Arr. Wow. Ya. Wow. Daha önce onun hiç böyle yaptığını görmemiştim. Bu etkileyici.
Onun kavrayıcı tekerleklerinden kaynaklı Jonny. Bir şeylere tırmanmasını sağlıyor. Demolizard banyodan kaçmak için her şeyi yapabilecek gibi görünüyor.
Wow! Sanırım ne yapacağımı biliyorum. Yardım için teşekkürler Traktıl dostum. Bu senin için çocuk oyuncağı. <laughs> Pekala. Hazır mısın? İşaretimle. 1, 2, 3. Ha ha! <laughs> Seni yakalayacağım Traktıl. İşe yarıyor. Woohoo! <laughs> Hey dostum, gel bizimle oyna. <laughs> Woo! Wow! Traktıl, şimdi. Haha! Evet. O kadar da kötü değildi, değil mi?
Aferin muhafız. Anlaşılan Demolizard banyodan gerçekten de hoşlandı. Değil mi Demolizard?
<laughs>
Ve sen de öyle Jonny.
Tamam, beni yakaladın. Hadi çocuklar, yine de millet gelmeden önce evi temizlememiz gerekiyor. Wow! Hey hey hey!
Evet, başardık. Günü kurtardın dostum. Wow, bu çok eğlenceliydi.
Gerçekten de öyleydi Jonny.
<laughs> Evet.
Ve tam da bitmiş sayılmaz. Parti başlasın mı?
Evet, gidip pasta alalım. Hepimiz hak ettik. Sen de seni şapşal. Ha! <laughs> Oyun zamanı. <laughs> Oho! Ah! Oh! Ha ha! Çok şirin. Aferin. Git getir. Oho! Aferin oğluma. Anima Watch etkinleştirildi. Çabuk olalım.
Takım Toolbox, acil bir durum var. Arkadaşların koyda oynarken bir kaza oldu. Krusty ve Traktel tahterevalli ile oynarken Traktel o kadar heyecanlandı ki çok yükseğe zıpladı ve bir Hindistan cevizi yüzünden bayıldı. Daha da kötüsü tahterevalliye geri düştü ve Krusty'yi mancınık gibi koyun yakınındaki bir sala fırlattı. Zavallı Krusty köpek balıkları tarafından sarmalanmış durumda. Traktel ise sahilde baygın. Acele et Jonny, yardımına ihtiyaçları var.
Takım Toolbox tüm çağrılara cevap veriyor. Torch, hadi gidip onlara yardım edelim. Ne kadar hızlı, o kadar iyi. Ha? Wow! Çabuk olalım. Ha? Oh dostum. Hadi bu animakarı kurtaralım. Ah. <laughs> Oh. Ha ha. Burada bir sorun var. Ha? Ha? Ha?
Harika işte. Takım Toolbox bunu bir çırpıda çözecek. Evet. Ah. Oh. Oh. Ha? Yardım et. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bunu kendi başımıza tamir edemeyiz. Yardıma ihtiyacımız var. Anima Watch etkinleştirildi. Anima Pop başla! Merhaba arkadaşım. Anima Kola. Cevap verdiğin için teşekkürler. Bana yardım et lütfen. Ah. Benim bir fikrim var. <laughs> Bu çalışmalı. Ha ha! Hazır mısın dostum? Oh hayır. Yapabilirsin. Yiha! Ay. Hmm? Hmm. Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun Torch? Hmm. <laughs> Ah. <laughs> Ha? Bu işe yaramalı. <laughs> Nazik ol dostum. Hadi hadi hadi. Yiha!
Yapabilirsin. Woo! Çok havalı. Woohoo! Birlikte tamir ediyoruz. Sonsuza kadar arkadaşız. Hadi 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 hadi. Woohoo! <laughs>
Jonny, Torch, Animacar'ın size ihtiyacı var. Gitme zamanı.
Hadi Torch, yapacak işimiz var.
Merhaba takım Toolbox. Elephant panik içerisinde. Giant Bean de çiçekleri yok ediyor. Doğru olanı bulmuş gibi görünmüyor. Bence sevgilisi için en güzel çiçeği arıyor. Takım Toolbox, yardım etmelisiniz. Sevgililer günü için acelesi var sanki.
Anima Bot kontrolü. Anima Tool kontrol edildi. Biraz harekete hazır mısın Torch? Yardım yolda. Acele edelim. Yaha! Hadi gidelim. Takım Toolbox geliyor. Oh! Oh! Ha? Olmaz.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun Torch? <laughs> Aferin oğluma. Bu işe yaramalı. Ha! Hadi bu işi yapacağız. Wow! Wow! Bu harika değil mi? <laughs> Hadi bu işi yapacağız. Oh! Ha?
Merhaba Jonny. Sanırım sana yardım etmesi için birini aramalıyız. Oradaki kütüklerden bir şeyler yapabilir miyiz?
Animabot'u kullanma zamanı. Animabot etkinleştirildi. Animapop başla. Hey dostum, yardımına ihtiyacımız var. Ya. Bana bir konuda yardım eder misin? Çabuk olalım. Hadi Torch, yapacak işimiz var. Bu harika olacak. <laughs> İşte burada.
Hadi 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 hadi. Ay baba. Harika. Oh, ha? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Woohoo! <laughs>
Bir kez daha harika bir iş çıkardınız takım Toolbox.
Oyun zamanı. Woohoo! Yuhuu! Saçma. En iyi çalışma takım çalışmasıdır. Ya. Sabırsızlanıyorum, sabırsızlanıyorum. Oyun zamanı. Ha ha. <laughs> Burada ne oldu? Ha? Wow. Ay ay. Aferin oğluma.
Jonny, Torch, eşek arısında bir sorun var. İş başına takım Toolbox.
Torch, çabuk gidelim.
Eşek arısında acil bir durum var. Krusty koya giden bir yön tabelasını takip etti. Ancak kendisini eşek arısında buldu. Çamura doğru koştu ve mahsur kaldı. Sonra bir çamur balonu onu havaya kaldırdı. O düşmeden ya da uzaklara uçmadan önce onu aşağı indirmelisiniz.
Buralar macera kokuyor sanki. Hey dostum. Korkma. Sorun değil. Ha?
Wow! Oh hayır, sıkışmış. Ona nasıl ulaşabilirim? Her şey yoluna girecek. Hadi bu animakarı kurtaralım. Wow! Odaklan. Ha? Ha ha! Orada kal. İçimde kötü bir his var. Oh hayır. Ha? Ha? Wow. Oh. Wow. Çok çabuk girebilirdik dostum. Endişelenme koca adam. Seni çıkaracağız. Ha?
Görünüşe göre biraz yardıma ihtiyacınız var takım Toolbox.
Ah.
Miggle'ı çağırmaya ne dersiniz?
<laughs>
Onun yükseklerle arası iyi.
Anima Watch etkinleştirildi. Anima Pop başla. Evet, ekibimizde daha fazla yardım. Hadi takım Toolbox. Ha ha. Nazik ol dostum. Wow! Ağır ol. Ha? Hayır, hayır, hayır.
Woohoo! Woohoo! Aferin. <laughs> İyi misin? Ah, bu hiç de kolay değildi. Woohoo!
Aferin size takım Toolbox. Bir kez daha günü kurtardınız.
Birlikte tamir ediyoruz. Sonsuza kadar arkadaşız.